Evet çocuklar, kömürümle size poz veriyoruz. Benim kömürüm sizlere poz veriyor çocuklar. Gördünüz mü kömürü? Kömür çok tatlı bir kedi. Kömürün artık boncuğu da var. Efe, Doruk. Sizi çok özlemiş kömür. Evet arkadaşlar, benim kömürüm çok tatlı bir kedi. Tüylerine yumuşacık. Annesiyle yatıyor bu. Annesiyle kalkıyor. Sizler de yapıyor musunuz böyle? Gördünüz mü kömürün kolyesine çocuklar? Kömür. Tatlı kızım. Hmm. Çok farklı bir kedi gerçekten. Aa, ne oldu? Ee, internette e, imreniyordum böyle tüylü kediler arkadaşlar. Ee, kömür bizim yavrumuz biliyorsunuz. Ee, annesinden doğduğu günden beri daha hiç dışarıya çıkmadı. Ama evimizde ne oldu annem?
Sıkıldı.
Balkonumuzda geziyor arkadaşlar. Kömürün gezme alanları çok güzel. Değil mi kızım? Ay, koyur ben.
Zehra babam çağırıyor.
Efendim?
Benim çağırıyor, babam şeyim çağırıyor. Zehra gelsin.
Evet. Çay bardağı doldur da götür. Evet arkadaşlar, kömür çok güzel bir
Bardağı nasıl doldurup getireceğim?
çay götür diyorum. Annem. Arkadaşlar, kömür izleyen arkadaş. Kömürden fazla vlog çekemiyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kömür e, geceleri uyuyor. Hayır. Gündüzleri uyuyor. Geceleri sabaha kadar geziyor arkadaşlar. E, kömür bilyayı çok seviyor. E, özellikle e, saçımızın tokalarını kapıyor. Çok güzel oyunlar oynuyor kömür. Kömüre e, yatak yapmak istiyorum ama o projemizi bir türlü gerçekleştiremedik. Değil mi kızım? He? Annem nereye gitmek istiyor? Ha. Bak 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 burada. Ne oldu? Arkadaşlarım seni istiyor bak. Bak al. Al. Aa, burada burada. Anam gitti. Eh. Değil mi arkadaşlar? Bak. Ne oldu? Yalnız bir gece annem gelmişti. Annemi çok özledim. Seni seviyorum anne. Hadi de bir. Annem annem annem. Güzel annem. Senin kollarında çok rahatım annem. Bak temizliğini yapıyor bir. O kadar rahat annesinin kollarında. Değil mi kızım? Canım kömürüm. Siz... Bak o da o da konuşuyor artık.
İyi, bu kadar yeter. Hadi bir hadi bir bay bay yapalım. Bay bay arkadaşlar. İyi geceler. <laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar. Düşündüm arkadaşlar. Ee, televizyon açık olunca size kendimi veremiyorum. Plan yaptım. Nasıl bir plan yaptım? O pufları ortadan e, ikiye e, monte ettireceğim arkadaşlar. E, bir e, aparatör alırım böyle. E, birleştiririm. E, alta bir tane marangoza <coughs> marangoza yuvarlak bir e, tahta kestirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki onun metal ayakları var. Metal ayakları e, bir ihtimal çıkarttırırım herhalde arkadaşlar. O e, e, dönen tekerlekler var arkadaşlar. Sağa sola e, itelediğin zaman giden. E, iki veya üç tane o tekerlekten aldırtıracağım arkadaşlar. E, yine e, şeye, döşemeci arkadaşa o pufumun üstüne e, çok güzel bir e, e, kılıf yaptırtıracağım. Üstünü çok güzel düşünüyorum ama e, etrafı beyaz deri olacak arkadaşlar. E, bunun üzerinde çalışacağım. E, benim pimapen camcım e, cam verdiydi arkadaşlar. Çok büyük. E, üst, sizler bilirsiniz, üstünde ben makinamla e, dikişler diktim arkadaşlar. Ondan sonra o, o camı pufları birleştirdim ya, kılıfta yaptırdım ya. Camın e, camı da üstüne koyacağım arkadaşlar. Salonuma dekor masa olmaz mı? Sehpa yani. Çok güzel olur. E, yine camcıma bir konuşayım arkadaşlar. E, o masamın e, köşe ya, dört, e, şey kare olarak. E, acaba o kenarlarını e, makinayla, yani cam kesen bir aletle yuvarlayabilirler miymiş? E, yoksa sıkıntı yok arkadaşlar. Karede kullanabilirim. Nasıl kullanabilirim? Altına tekerlekli şey aldım ya. Hmm, ayak sağa sola giden sehpa. Ee, Böyle bir fikir düşündüm arkadaşlar. Sal şeye e, ya terası olabilir ya da salona olabilir. E, oğlum salona e, sehpa düşünüyordu. E, böyle şeyler e, bunu böyle şeyler demişim. Bunu yaparsam çok hoş bir sehpa olur gerçekten. Hmm, lavabonun girişine e, çok güzel bir e, ayna düşünüyorum arkadaşlar. E, bu aralar dekor yapan arkadaşları izliyorum. Arkadaşlar yani e, kendimizi geliştirelim. Her şeye para vereceğiz diye bir şey yok. E, elimizde yani bir iyi bir e, silikon e, tabanca almak istiyorum arkadaşlar. Konuşurken boğazım kuruyor canlarım. E, silikon tabancayla bir de bana şey lazım arkadaşlar. Acaba çok mu pahalı ki? E, zımba makinesi arkadaşlar. O zımba makinesini çok istiyorum canlarım. Ee, onu e, nasıl araştırabilirim bilmiyorum. E, o zımba makinesini almak istiyorum. Arkadaşlar otu, mutfak masasının oturma şeyi, köşemleri, e, üstünün kumaşları eskidi arkadaşlar. Onlara çok güzel e, örtü yapabilirim. E, değiştirebilirim. Ama e, bana şey lazım. E, o oturma gruplarının e, aralarda e, bölmeleri var ya, metal böyle ayaklar. <coughs> Onları nasıl çıkartabilirim? Onlar var arkadaşlar. Yoksa e, beni bilirsiniz yani. Kumaşı şey yaparım. E, biçerim, dikerim, değiştirebilirim. Her şey kendi elimizde arkadaşlar. Bir şeyi kafanıza koyun, e, o şeyi yaparsınız. İnan. E, çok güzel şeyler e, düşünüyorum ama elimde aletlerim olması lazım arkadaşlar. İlk etapta e, zımba atan makine olması lazım. Hani koltuk yapan e, abilerimizin zımba makinesi var ya, ondan bence her evde bir tane olması gerekiyor. Doğru mu arkadaşlar? Yani e, terasa e, çok güzel planlarım var arkadaşlar. Yapacağım ama. Bu sene inşallah bir şeyler yapacağım. Masadan başlayacağım arkadaşlar.
El işte arkadaşlar, yine görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şimdi el işine başlayalım. Biraz sizlerle el işi yapalım bakayım. Ee, yeleğimi kesmesine, e, döş kısmını kesmesine az kaldıydı arkadaşlar. Oo. Şimdi arkayı da örmem gerekiyor değil mi arkadaşlar? Yani. Aha, kararım geri değişti arkadaşlar. Biraz uzatayım dediydim arkadaşlar. Ee, ama şey yaka yapacağım arkadaşlar. Bu, bu şekil yaka yapacağım ya. Tamam, yine e, oyum yerine oyum yerine kadar sökeyim arkadaşlar. E, döşünde değişiklik yapayım yani. Hani eski model var ya, şuradan oyuluyor böyle. Benimki böyle olacak yakadan. Güzel olur değil mi arkadaşlar? Bu videomuz sohbet videosu olacak canlarım. Ee, birazını salondan yaptım. Birazını da mutfaktan arkadaşlar. Benim e, hayatım böyle mutfakta geçiyor. Yani mutfakta oturuyorum akşamları. Ee, oğlum, eşim gelince o haberleri izliyor. O, oğlum gelince işte beraber babayla film izliyorlar canım. Ee, diyorlar siz, siz akşama kadar televizyon izliyorsunuz diyorlar. Biz eve yeni geldik, biz izleyek diyorlar. Bir ev hanımının televizyon izleme şansı var mı arkadaşlar? Bilmiyorum. İzleyen kişi vardır ama e, benim e, pek izlemeye vaktim olmuyor canlarım. E, evim biraz büyük. E, her tarafını kullanıyoruz diyebilirim. Ba- e, terasta dahil. Her taraf e, sabahlayın e, ya da öğlenleyin, yani her yer süpürülüyor arkadaşlar. E, evi sileyim, süpüreyim, lavaboları yıkayayım. E, markete ihtiyacım oluyor. Markete gidiyoruz arkadaşlar. Akşam bir an şey e, ne zaman oluyor, ne zaman bitiyor bilemiyorsun arkadaşlar.
Yani benim televizyon izlemeye za-, e, vaktim yok arkadaşlar. Öyle canlarım. Bir ev hanımının işi bitmiyor. E, erkeğe göre e, ev hanımı evde yan geliyor, yatıyor deniyor ama öyle değil arkadaşlar. Sizler de e, bana katılıyorsunuz. Bir ev hanımı yatamıyor arkadaşlar. Ne kimseye gitme var ne bir komşuya bir bardak çay içmeye bile gidecek vaktim yok canlarım. Öyle arkadaşlarım. Yelekleri böyle örüp örüp koymayı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, satış da yapabilirim değil mi arkadaşlar? Olabilir yani. Yeter ki yaza kadar ne örebilirsem arkadaşlar. Yazın öremiyorum çünkü. Ben e, boynumda ördüğüm için canlarım. Boynumda örmeyi de kim gösterdi onu anlamadım, bilmiyorum ama e, annem herhalde, annem yün çorap örerdi. E, annemden gördüm. Kayınvalidem de boynunda örüyordu. Evet canlarım, sizi fazla tutmayayım. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, böyle rahatsız oldum biraz ama e, belki bundan sonra e, isterseniz sohbet videosu da yapabiliriz. Çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediğiniz için, beni dinlediğiniz için. Ee, dediğim gibi konuşacak çok şey var ama e, fazla ekran karşısında bir şeyini anlatamıyorsun arkadaşlar. Allah'ım o güne de getirmesin diyorum. Mutlu olalım, mutlu düşünelim. Ee, sağlıklı konuşalım, sağlıklı olalım inşallah diyorum. Yeni yıl inşallah. He, yeni yıl e, demişler bu arada, yeni yılınız hayırlı uğurlu olsun. Nice yıllar olsun inşallah arkadaşlar. Ee, e, maalesef ben böyle şeyleri, e, özel günleri şey yapamıyorum arkadaşlar. E, bir video çekeyim de yayınlayayım diyemiyorum. Ee, inşallah e, sağlıkla, sıhhatla e, geçirelim. E, Nasıl e, bu zamlardan sonra nasıl sağlıklı, sıhhatli düşüneceğiz onu da bilmiyorum ama Rabbim e, yar ve yardımcımız olsun. Allah'ım e, çoluğumuzun, çocuğumuzun, eşimizin kazancına bereket versin diyorum. Hayırlı kısmetler versin diyorum. Hayırlı nimetler nasip etsin. Ee, hoşça kalın, sağlıkla kalın. Benim kanalımda kalın arkadaşlar. Ee, dilim sürttüyse kusura bakmayın. Dedim ya pek fazla e, alışkın değilim böyle video çekmeye. Kusura kalmayın. İyi akşamlar diliyorum. Sabah izliyorsanız günaydın. Akşam izliyorsanız iyi akşamlar diliyorum.